Ne işin var burada?
Konuşmaya geldim.
Güzel adresimi nasıl buldun?
Açma Yedi'nin dün gece gönderdiği konumda.
İşim var, kusura bakma.
Lütfen dinler misin? Gerçekten mi? Ünlü rapçi kızını annesinden koparıp yurt dışına kaçırdı. Yakalanma korkusuyla geçecek bir kaçak hayatı. Bunu gerçekten ona yaşatacak mısın?
Ayrı geçirdiğimiz bir hayattan iyidir.
İzin ver içeri gireyim. Söz veriyorum 5 dakika.
İyi, içeridesin zaten. Buyur.
Ay yine mi sen?
Evet, yine ben.
Aç mısın? Bir saniye. Mamma mia! Evet. Buyurun Hülya Hanım.
Babam enginarlı pizza yaptı.
Hepsi bitecek ama, tamam mı? Salatayı da bitireceksin, tamam?
Enginarlı pizza mı?
Sağlıklı yemeklerin isimlerini lezzetlileriyle değiştirince müthiş. Sonuç mükemmel olur.
Bu kadarını beklemezdim. Bayağı profesyonel bir babaymışsın.
O ne demek ya?
Bu işte iyisin demek. Kızını çok seviyorsun.
Bütün babalar çocuklarını çok sever. Sadece bazıları göstermeyi bilmez, o kadar.
Hepsi değil, tecrübeyle sabit.
Sanem, bak baban eğer yaşıyor olsaydı sana bunu kanıtlardı, inan bana.
Sana babamdan mı bahsettim?
Evet, hem de saatlerce.
<laughs> Ben onunla ilgili konuşmam. Kimseyle.
Vallahi benimle konuştun. Ya belki açma 5 ve açma 6 ile de konuşmuş olabilirsin tabii ama telefonlarını hani açmadığın için bilemeyeceğiz hiçbir zaman.
<laughs> Kim bilir neler saçmaladım.
Kızımın ileride sana benzemesini istemiyorsam ondan ayrı kalmamam için elimden geleni yapmamı söyledim.
Sana bu kaçma fikrini ben verdim yani.
Ben de asıl kızımın ileride sana benzemesini istiyorsam elimden geleni yapacağımı söyledim.
Bak ben çok özür dilerim. İnan böyle olmasını istemezdim ama yapmaya çalıştığın şey çözüm değil. Bunu sen de biliyorsun.
Bunu kapıda da söylemiştim.
Eğer kalırsanız bir umut ışığı doğabilir.
Nasıl yani?
Annem İstanbul'un en iyi aile hukuku avukatlarından biri. Onunla kimse baş edemez.
Peki kabul edecek mi bizi?
Edecek. Söz veriyorum. Ama bu akşam Alina'yı annesine götürmek zorundasın. Ellerine koz vermemelisin.
Bu sözü unutursan ne olacak?
Unutmayacağım. Ben sizi artık unutmam. <clears throat> O zaman anlaştık mı?
Anlaştık.